Arkadaşlar bugün dolu yağıyor. Öyle korktum ki kalbim yerinden çıktı bakın. Dolu yağıyor. Dur dışarısını göstereyim. Minnoş da hemen korkup içeri girmiş, ıslanmış. Oy benim yavrum, korktun mu sen? Korkmuş bakın. Hemen içeri girdi o anne kapıyı açınca. Dur bakayım. Bakıyorum içeri bile su girmiş. Her yer göl deniz olmuş. Şuna bakın. Şimşek yıldırım çakıyor. Şimşekle yıldırım bir arada. Minnoş, minnoş da yeleğin üstüne koydum. Kurusun diye. Değil mi minnoş? Aa, kiti kiti. Minnoş'un gözlerinden yaş çıkıyor. Vay anne. Minnoş'un gözlerinden yaş çıkıyor değil mi? Gözün mü doldu? <laughs> Hemen kuyruğunu kaldırıyor. Yat orada sen, tamam mı? Ne tatlı. Şu cama göstereyim de. Bakın. Dolu yağdı biraz. Bayağı yağdı ama yıldırım, şimşek, dolu, bulutlu. Hepsi bir arada. Yani yağmur da bir arada. Şimşek, yıldırım, yağmur, dolu yağdı. Minnoş'u da şöyle <laughs> göstereyim. Şapkanın içine yatmış Minnoş. Dur ben camdan bakıp geliyorum. Minnoş kurusun burada, korkmuş hayvan. Kalbi güm güm atıyor. Ay bu ne bir terlik mi? Ben video çekiyorum. Her yer deniz olmuş. Bu ne çap çamur. Deniz olmuş. Minnoş da şapkanın üstünü yapmış ya. Minnoş. Ne haber? Ay kedi de içeri girdi hemen. Sen kapıyı açınca. Şapkaya yattı bak. Minnoşum. Ne haber? Şu camı göstereyim. Akıyor. Ay az önce şey dolu yağıyordu. Bir sürü su akıyordu değil mi? Dolu yağınca. Ve bizim evde de olmuştu. Dolu yağıyordu böyle. Evlere su girmişti. Çapçamur olmuştu. Peçeteyle silmiştik yeni evde. Şeyler kapılar açık kaldı diye şey balkon kapıları açık kaldı diye su girmiş içeri. Bir kere dolu yağmıştı o zaman da. Değil mi Minnoş? Minnoş. Uyudu. Pist, Minnoş! Sana diyorum. Hadi ben kapatıyorum, bye.